Güzel kardeşim, intikamını alacağım. Rahat ol sen kankacığım, rahat ol sen.
Orço, hadi kardeşim sana güveniyorum, tamam mı? Bak paşanın yaptığı görevi sen devralıyorsun, tamam mı? Hadi göreyim seni.
Devralmasına devralırım da güzel kardeşim. Benim menisküsüm var. O kadar fazla şey yapamazsam kızmayın yani, tamam mı?
Başlatma lan menisküsünden. Adam gibi çık oyna işte.
Ah tamam.
Hadi çocuklar, maç başlıyor.
At şunu ya. İnsan gibi at ya. Bittik abicim biz ya. Bir tane sayı kalmıştı. Ne güzel kazanacaktık. Mahsus sakatladılar paşayı.
Maç daha bitmedi Trafo ya. Hemen pes etmek yok öyle.
Ne hemen pes etmek yok ya. Görmüyor musun kuleyi? Bütün toplarımızı kesiyor.
Hadi çocuklar, başlayın.
Şş, Trafo be güzel kardeşim. Versene şu topu be. Bak Alice bakıyor. Nasıl olsa yenileceğiz be güzel kardeşim. Birkaç hareket yapayım Alice'e ha. Hadi be, hadi ver.
Al lan al. Ne yapacaksan yap. Çok bir şey becereceksin sanki.
Allah kardeşim. Alice! Normalde buralardan hep atarım. Ama sırf senin hatırına kaçıracağım. Ne oldu ki? Ne oldu?
Pis pis yedili. Pis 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 yedili. Pis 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 yedili. Şimdi. Pis yedili.